Saçları yeni mi geliyor? İyi akşamlar. Nasılsınız?
Ne kadar uzun zaman oldu ya. Çok uzun zaman oldu.
Çok uzun zaman oldu. Biz de biraz sohbet etmeyi umuyoruz. Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Çok iyiyiz arkadaşlar. Ee, sizi gördüğümüzde gerçekten sevindik. Bu kadar evlerde kapalı kalmamız. Ee, tabii pandemi dolayısıyla biraz böyle e, bize ızdırap verse de e, kısıtlamaların kalkıyor olması, biraz daha rahatlamış olmamız işte bizi de böyle biraz sosyalleştirdi. Sizi de gördüğümüzde çok mutlu olduk.
Nasıl geçti peki sizin için bu süreç?
Sıkıntılı herkes gibi.
Ne?
Sıkıntılı.
Ee, dizi de hayırlı olsun Özgür Özpirinçci ile.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Eyvallah.
Nasıl bir proje geliyor?
Güzel bir proje geliyor. Yani e, ben çok heyecanlıyım. E, insan her proje yaptığı zaman zaten heyecanlı oluyor.
Evet.
Yani kim ne yeni bir şey yaparsa yapsın heyecanlı oluyor. Ama e, şöyle söyleyebilirim. Yepyeni bir tür yapıyoruz. E, bu tür çok e, heyecanlı bir tür olacak. Benim de daha önceden denemediğim bir tür olduğu için e, bundan dolayı e, bunun heyecanını yaşıyorum. Bunun mutluluğunu yaşıyorum. Ekibimiz çok iyi. Oyuncu arkadaşlarım harikalar. E, son derece mutluyum, son derece keyifliyim. Sonucu çok merak ediyoruz açıkçası.
Ne zaman yayın tarihi belli oldu tarafınızdan en azından?
Gerçi o konuyu, o konuyu söylerim, biraz ileri olur, biraz geri olur. Tam tam netleştiremiyorum. Yani e, biraz da stratejik mevzular bunlar. Ondan dolayı
Dijital platformda yanlış hatırlamıyorsak, değil mi?
dijital, dijital evet.
Ee, nasıl bir karakterde göreceğiz peki sizi? Özledi de seyirci de özledi. Uzun süredir göremiyoruz.
Yani anlatmak arzu ederim ama e, bir takım sorumluluklar gereği e, şu anda sadece ne kadar heyecanlı, ne kadar güzel ve ne kadar farklı bir şey yaptığımı anlatmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ama onun dışında gerçekten e, ilginç bir karakter olacak yani. Ben de yeni yeni keşfediyorum. E, çok mutluyum oynadığım için.
Bunların dışında peki neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? İş dışında.
Hayat güzel. Hayat güzel. Evlerde işte insanlar nasıl evlerin içerisinde bu kısıtlama dolayısıyla hayatlarını bir şekilde renklendirip yaşatmaya çalışıyorlarsa biz de maksimum derecede e, kendimize e, alanlar sağlamaya çalışıyoruz. İyi, yani gayet güzel geçirdik, gayet uyumlu, gayet tatlı. Biliyorsunuz biz şehirden dışarıda yaşıyoruz.
Evet.
Ondan sonra e, çok iyiydi o dönem. E, doğayla iç içe olmak, en azından evden dışarı çıkabiliyor olmak e, e, iyiydi. E, o dönemi de atlattık şu anda. E, yeniden e, kontrollü sosyalleşmeye başladık. O yüzden